Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güneş ve ay bir arada bir motif çalışması yaptım. Onu anlatacağım. ona on santim ölçülerinde. Ee, bunun için kullandığım iplerin herhangi elinizde kalan iplerden kullanabilirsiniz. Bakın benim, e, sarı ve beyaz olan Alize Baby Best, bunlar yarım kalan iplerdi. Yeşil de nako pırlanta. Bunlardan bu motifi yapacağım. Daha sonra artık cüzdan, makyaj çantası bir şeyler yapmayı planlıyorum. Ee, şimdi sihirli halkamın içerisine bir tane zincir çekiyorum. Şöyle bir tane zincirimi çektim. Bunu bir tane sık iğne kabul edip yanına yedi tane sık iğne yapıyorum. Toplamda zincirle beraber sekiz tane sık iğne olmuş olacak. sekiz tane sık iğnemizi yaptıktan sonra şöyle sihirli halkamızı iyice sıkalım ipini. İlmeğimi çıkarıyorum. İlk yaptığım zincirle sık iğnenin, e, arasında bir boşluk var. Yani bu zincirin tam tepesi değil. Arkadan tığımı geçiriyorum. Ön taraftaki ilmeğimi arkaya doğru alıyorum. Böylelikle bakın nasıl, nerede bittiğim, nerede başladığım hiç belli olmuyor. Şimdi aynı noktaya batıyorum. İlk trabzanımı yapacağım. Onun için ikisini bir çektim. Bir tane de zincir çektim. Bunu bir kabul ediyorum. Doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu da bir ve iki kere de çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar doladım. Hemen yanındaki boşluğa giriyorum. Yine bir ikili trabzan. Yine aynı noktaya bir ikili trabzan daha. Yani her bir noktaya ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Toplamda on altı tane trabzanımız olmuş olacak. Evet, bu şekilde dönüp yapıp gelelim. Şimdi bitirdim. İlmeğimi çıkardım yine. Bakın arkaya doğru ilmeğimi çekiyorum. İlk yaptığım trabzanın tepesinden.
Daha sonra motifimi bu ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve sıkıyorum. Yani bunu buraya kilitliyorum. Çünkü ip kop-, sürekli ip koparmak istemediğim için bunu kilitledim. Birazdan, e, güneşin, e, yaprakları diyeyim, ışıkları diyeyim. Onlar için kullanacağım çünkü. Şimdi beyaz ipimi aldım. İpimi kilitledim. Herhangi bir noktadan batıyorum. Şöyle battım. İlk aldığım ilmeğim ilmek kaydırma olacak. İlmek kaydırmamı yaptım. Şimdi bakın hemen yanındaki noktaya bir tane sık iğne. Yine yanındaki boşluğa, aynı boşluğa değil, dikkat edelim. Bir sık iğne yapıyorum. Şimdi aynı boşluğa doluyorum. Bir tekli trabzan yapıyorum. Üçünü beraber çekiyorum. Evet. Bir tekli trabzan yapmıştım. Yanındaki boşluğa giriyorum. Tekrar bir tekli trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Yanındaki boşluğa giriyorum. Bir tekli trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bu sefer ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar bir kere daha doluyorum. Yanındaki boşluğa giriyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi iki defa doluyorum. Aynı boşluğa üçlü trabzan yapıyorum. Üç kere de çekiyorum. iki ve üç. Şimdi tekrar iki kere doladım. Yanındaki boşluğa iki tane, aynı boşluğa iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu birincisi. Şimdi ikincisini yapalım. Bu da ikincisi. Tekrar doladım iki defa. Yanındaki boşluğa bir üçlü trabzan. Bir, iki, üç. Aynı boşluğa bir kere doladım. İkili trabzan. Bir, iki. Tekrar doluyorum. Bir, ikili trabzan yanındaki boşluğa. Yine aynı boşluğa bir tane tekli trabzan.
Aynı işlemin tam ters işlemini yaptım burada da. Şimdi tekrar doladım. Bir tekli trabzan yaptım. Yanındaki boşluğa, tekrar yanındaki boşluğa geçiyorum direkt. Bir tekli trabzan. Şimdi aynı boşluğa bir sık iğne, yanındaki boşluğa bir sık iğne ve yanındaki boşluğa ilmek kaydırma yapıp bitiriyorum. Daha sonra bu ilmeğimizi şöyle arkaya doğru çekelim. Daha sonra temizliğini yaparız. Şimdi güneş işlemi içinde bakın ben düz bir şekilde tutmak istiyorum. Ay ve ay, ay şeklini düz yapmak istiyorum. Hafif böyle yukarı doğru da yapabilirsiniz. Tam bu köşe noktasından bakın başladığım yerden göstereyim şimdi. Nereden başlayacağım? İlk başladığımız bu sarı olan kısımdan başlıyoruz. Şöyle iki tane zincirimi çektim. Bunu bir tane trabzan kabul ettim. Aynı boşluğa batıyorum. İkinci trabzanım oluyor. İkinci tekli trabzanım oluyor. Tekrar doladım. Yanındaki boşluğa bir tekli trabzan yaptım. Yani iki bir iki bir şeklinde gideceğiz. Şimdi yanındaki boşluğa iki tane tekli trabzan yapıyorum. Bu ikincisi. Şimdi yanındaki boşluğa bir tane tekli trabzan yapıyorum. Ve son uca geldik bakın. Orada yine tam bu uçta iki tane tekli trabzanımı yapıyorum. Şimdi bakın burada yapacağımız, burada artık sadece sık iğne çalışacağız. Ayın üzerinde. iki bir iki bir şeklinde yine aynı şekilde devam edecek. Sıra bir yapmaktaydı. Bakın ilk olarak bir sık iğnemi aldım ama e, ay şeklinin arka kanadından batıyorum. Bakın şuradan. Yani ikisinin ortasından değil de sadece arka tarafından. Buraya da iki sık iğnemi yapıyorum şimdi. Tekrar yan buralarda birer tekli trabzan yapmıştık. Buralarda da bir sık iğne, iki sık iğne, bir sık iğne, iki sık iğne bu şekilde gidecek. Yani toplamda yirmi dört tane, pardon otuz altı tane olmuş olacak. Devam edelim sık iğnelere. Arka tarafından yapıyoruz. bir, iki, bir, iki şeklinde. Bu şekilde devam edelim.
İkinciyi yaptım şu anda. Tekrar bir, tekrar iki sık iğne. Bu şekilde bir, iki, bir, iki diye son geldiğimiz kısma kadar gelelim. Evet, son olarak bakın, son olarak yapacağım sık iğne bir tane olacak. Çünkü iki tane trabzanla başlamıştım burada iki bir şeklinde gittiğimiz için. Yine ilmeğimi çıkardım. İlk trabzanın tepesinden arkaya doğru çıkarıyorum ilmeğimi. Önden arkaya doğru çıkardım. Şimdi bakın burada tam çıkardığım yerden batıyorum tekrar. Aldım ikisini birden. Doluyorum ipimi. Gördüğünüz gibi. Şunu bir tane daha zincir çekeyim. Kesin şöyle tam olsun. Şimdi bakın ikisini bir çektim. Doladım ipimi. Yanındakine battım. İkisini bir çektim. İlk etapta üç tane ilmek oluyor tığımızda. Bu ilk başlangıçta. dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört zincirimi çektim. Şimdi bakın doladım. Her bir boşluğa birer tane yapıyoruz. Önce ikisini bir çektim. iki ilmeğim tığımda kalıyor. Doladım. Tekrar ikisini bir çektim. üç ilmeğim var tığımda. Doladım. İkisini bir çektim. Tığımda dört ilmeğim var. Bundan sonra tığımda hep dört ilmek olacak. bir, iki, üç, dört zincir yapacağız. Sadece başlarken tığımızda üç ilmek oluyor. Çünkü başta zincir çektiğimiz için. Bu şekilde yapıp gelelim. Evet, tamamladım. Şimdi yeşil ipimi aldım. Onu kilitledim şöyle güzelce. Şöyle bakın, tam ayın başladığı noktadan başlıyorum ben. Düz olmasını istiyorum ay şeklinin. Her bir boşluğa bu dörder tane zincir çekmiştik ya. Her bir boşluğa dörder tane tekli trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden, aralara hiç zincir çekmeden direkt diğer boşluğa geçiyorum.
Bu şekilde dörder tane tekli trabzan yapalım. Bir yuvarlak olmuş olacak bu da. Daha sonra kare şekline çevireceğiz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayıp gelelim. Dörder tane dolduralım boşluklara. Evet, tamamladım, geldim. Yine ilmeğimi çıkardım. İlk trabzanın tepesinden arkaya geçirdim. Bakın bu defa hani bu dörder tane trabzanların tam birleştiği nokta var. Şu nokta. Ay, ay şeklinin de tam uç noktası. Oradan ilmeğimi şöyle hafif kaydırmış oluyorum. Bir, iki. Şimdi burası benim köşe noktamın ilk yarısı. İkili trabzan yapıyorum. İki tane oluyor burada. Daha sonra hemen sıradaki boşluğa bakın, hiç e, sağa sola sapmadan sıradaki boşluğa yapacağım. Şöyle tekli trabzan yapıyorum. üç tane tekli trabzan yapıyoruz. bir, iki, sıradaki boşluğa üçüncüsünü yapıyorum. Şimdi sık iğnelere geçtik. Şöyle gördüğünüz gibi bakın, ortadaki dörtlü trabzanın bir başından başlıyorum, öbür başından bitiriyorum. beş tane sık iğne yapıyorum bu orta noktaya. üç, dört, beş. Bakın sonunda bitti. Şimdi üç tane tekli trabzanımı yapıyorum tekrar ve diğer köşeye gelmiş oluyorum. iki, üç. Tekrar ipimi doladım. Bakın ikisinin birleştiği nokta köşemi yapıyorum şu anda. İki kere de çektim. Bir tane daha yapıyorum. İki kere de çekiyorum. Araya bir tane zincir çektim. Doladım. Tekrar aynı noktaya bir, ikinci ikili trabzanımı yapıyorum ve aynı işlemi burada da yapıyoruz. Hiç devam, aynı şekilde devam ediyoruz. üç tane tekli trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç. Ortaya bakın beş tane tam şu kısma. bir, iki, üç, dört, beşinciyi de yaptık. Son olarak üç tane trabzanımı yapıyorum tekli. iki, üç. Doluyorum. Tekrar diğer köşesini de iki tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, bir zincirimi çekiyorum ve yine aynı noktaya iki tane daha yapıyorum ve köşe noktasını oluşturuyoruz. Şimdi bu sırayı böyle tamamlayalım. Birleştirmesini de göstereyim nasıl birleştiriyorum diğer köşeyle. Yapıp gelelim. Evet, bakın birleştirirken burada aynı noktaya iki tane trabzanımın yapmıştım. İki tane ikili trabzanımı yarısını diğer yarısını da yapıyorum. Zincir çekmiyorum bakın. İpimi doluyorum. Bu şekilde başlangıç noktası belli olmuyor. Birinci trabzanın tepesinden batıyorum. Üçünü bir kere de çektiğimde burası zaten zincir çekmişsiniz gibi oluyor. Arasından çıkarıyorum. iki. Şimdi bakın aynı şekilde bu köşenin yarısını da yapalım. Artık her bir noktaya birer tane tekli trabzan yapıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu şekilde olacak son sıramızda. Daha sonra bunu cüzdan yapın, kese yapın, ne bileyim battaniye yapın. Artık tercih size kalmış. Benimkisi sert bir motif oldu. Yani nako pırlanta biraz daha sert bir iplik. O yüzden daha çok böyle cüzdan ya da makyaj çantası gibi bir şeyler olabilir. Onu daha sonra karar vereceğim ama motif çok hoşuma gitti. Evet, bu sırayı böylece tamamlayıp artık bitirebiliriz. Bakın burada ben ay yıldızı, eğer ay şeklini şöyle paralel yukarıya doğru baksın istiyorsanız buralardan başlayacaksınız. Ama düz istiyorsanız benim dediğim gibi öreceksiniz. Tamamlayıp gelelim. Evet, motifimi tamamladım. Arkadaşlar böyle bir motif oldu. Gayet güzel. Dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ay şeklini ben bu şekilde düz istemiştim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.